Selamun aleyküm buralarım. Yeniden birlikteyiz, yeniden farm yapıyoruz. Şimdi burada bir tek metinden çıkanları falan bakacağız. Zaten bir önceki videodan ne çıkıp ne çıkmadığını gördünüz. Ben sadece burada yaptığım farmları atacağım ilk başta. Çünkü fazla çekecek bir konum yok. En fazla çekersem itemdir vesairedir, onları çekebilirim. Ticaret videoları daha ileriki zamanlarda gelecek. Tabii bir simya tanıtımıydı, item tanıtımıydı. Onları falan da yapacağım. Elimden geldiği kadar sizinle eğlenceli vakit geçirmeye çalışacağım. Bilmiyorum ne kadar eğlenceli vakit geçirebiliriz ama elimden geldiği kadar sizi sıkmamaya çalışacağım. Buralarım sizde de oyuna girerken problem oluyor mu bilmiyorum ama ben de girerken bu akşam saatleri 9.30-10 gibi oluyor genelde. Hani nasıl diyeyim, böyle bir buçuk iki dakika falan beni bekletiyor. Sizde de var mı bilmiyorum ama ben bunu genelde yaşıyorum. Akşam 6'dan sonra benim oyun tamamen neredeyse hiç girilmeyecek duruma geliyor. İşte bak bu metin bayağı güzel atmış. Cesaret pelerini, tecrübe yüzüğü. Bunlar bir de pelerin ve bu aşağıdaki metinler pelerin, tecrübe, BK atıyor sürekli. Neredeyse diyeyim tabii ki. Yukarıdakiler yüzde olanlar da full kutsama makinesi gibi. Sürekli herkes metinden banka kutsama atıyor. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi 95 olduktan sonra düke falan girmeyi düşünüyorum. Eğer olursa tabii, girebilirsem. E, itemleri ayarlarsam büyülü ormana geçip orada da farm yapabilirim. Veya orada kasılıp sizin için bosslara falan girebilirim isterseniz. Ama ben normalde farm yapmayı daha çok tercih ediyorum. Bilmiyorum, bana daha çok zevkli geliyor. Hani gideyim boss'luk itemler yapayım ıvır zıvır değil de bana genelde böyle şey daha iyi geliyor. Farm yaptığım videolar, metin kesmek vesaire daha zevkli geliyor. Kimilerine boss daha zevkli geliyor. Hani tabii ben Hidra'ya girebilmem için bayağı bir vaktim var. Hidra'ya şimdi hemen giremem. Hidralık itemler bayağı bir para ediyor. Buzun gücü eklememiz lazım silahımıza. 105'e, 115'e kasıp orak yapmamız lazım. Güzel bir ortalamalı. Yoksa yapamam. Şimdi bir de şunu da düşünüyorum. Oraya gireceğim zaman Hidra'ya bir ton şebnemimde, ıvırımda, zıvırımda her şeyim tam takır olmalı ki hani tık etmeden kesmem lazım. Hani bilmiyorum bu kadarı da ne zaman yapabilirim. Çünkü ben diğerleri gibi oyun öyle fazla nakit para yatıramıyorum elimde olan imkanımdan dolayı.
Bilmiyorum, elimden geldiği kadar siz de oyun oynamaya, eğlenceli vakit geçirmeye çalışacağım. Hani şunu diyeyim, sürekli farm atıyorsun diyebilirsiniz ama elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Hani gerekirse sizin dediklerinizi yaparım. Ya, bosluk çar dizmem ama bana bosluk çar diz derseniz bosluk çar da dizerim, bosa da girerim. Yani o konuda bilmiyorum, tam bir fikrim yok. Ama elimden geldiği kadar çeşitli video çekmeye çalışacağım. Ne kadar çeşitli çekebilirsem tabii. Açıkçası bizim oyunda her şey kısıtlı. Şimdi nasıl video yaptığına da bağlı. Birazcık ben bayağı bir acemiyim herhalde. Tam böyle şey yapamıyorum. Konuşup edemiyorum. Belki kendimi tam yansıtamıyorum. Ama en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum elimden geldiği gibi. Neyse ben giriş yapayım. Bak böyle bekliyorum. Ben giriş yapayım, ondan sonra size dönerim. Ha bu arada buralarım şu yüzden kayda girdim. Belki merak ediyorsunuzdur diye girdim. Bu Paskalya metnini keserken 90'lık 95'lik şimşekli itemler giymeyi tercih ediyorum. Yoksa çarın canını aşırı alıyor. Şöyle düşün. Sürgünde kasılıyormuşsun da büyük odayı çekmişsin gibi bir şey oluyor. O yüzden hani bu metinleri keserken şey takmak önemli. Şimşekli itemler. Normalde şimdi canım gidiyor ama kaskım olduğu zaman, pardon başlığım olduğu zaman 15 şimşekli o zaman gitmiyordu. Hani hiçbir problem yaşamıyordum açıkçası. Ama şu anda 15'li kaskım bitti. Şu anda da almak istemiyorum çünkü para biriktireceğim. 3-5 item almam lazım. Çok aşırı bir eksiğim var. Elimden geldiği kadar onları tamamlayıp bir şeyler yapmam lazım. Çünkü böyle sürekli farm yaparsam olmaz. Yani ilerleyemiyorum. Bir yerden bir zaman sonra her şey tıkanıyor gibi geliyor. Hani adım atacaksın, atamıyorsun. Diyorsun ki bir boss'a gireyim, giremiyorsun. Mesela bir tane şaman kasmam lazım. Şamandan önce Razador'a girmem lazım. Razadorluk bir çar yapmam lazım kendime. Hani ben şey düşünüyorum işin açıkçası. İlk önce Razador'a girerim. Ondan sonra kendime bir ekip bulabilirsem bir ekibe girip onlarla birlikte diğer büyük bosslara girmeye düşünüyorum dostlarım açıkçası. Hani aklımdaki fikirler bu. Açık açık söyleyeyim. Aha bak Paskalya'da büyülü yumurta atmadı. Hiç sevmiyorum şöyle olduğu zaman ya.
Ben işte işin açıkçası dediğim gibi bir anda değil de her şeyi yavaş yavaş yapmak istiyorum. Böyle nasıl anlatayım, zevkini ala ala, zevkini çıkara çıkara. Ondan dolayı böyle yaklaşık bir iki hafta veya bir hafta kadar bir farm yapıp ondan sonra eğer kim güzel bir şeyler toplarsa, güzel bir şeyler çıkarsa ondan sonra elimizden geldiği kadar boss'luk da dizeriz. Atıyorum haritadaki bossları falan da kesebiliriz. Hani onların da bilgilendirmesini yaparım. Bundan ben de memnun olurum işin açıkçası. Ki sizlere bir yararım dokunacaksa bu beni çok mutlu eder işin açıkçası. Dediğim gibi buralarım. Neyse ben metin bulunca yine açarım. Ha bir de buralarım. Buralarım ne ya Allah aşkına. Kelime oyununa bakar mısın? Buralarım. Şimdi ben bilmiyorum. Benim bir tane maymunum var. Bu pet tipi 6. Ben bunu kastım, bayağı bir şey yaptım. Berserker falan yedirdim ama hani bunu Razador'la değiştirsem mi veya bir Basido'yla falan değiştirsem mi? İşin açıkçası çok kararsızım. Bir de kasmaya aşırı eriniyorum. Bir daha otur, onu kas, et, sürgüne çık vesaire derken bu bir ton ölüm zulüm gibi bir şey benim için açıkçası. Hani bilmiyorum, tavsiyelerinizi bekliyorum. Size nasıl diyeyim? Ben başladım, farmımı yaptım. Farmımdan sonra sürgünüme çıktım, çarımı kastım. Oraya git, buraya git derken yaklaşık ben çarı açalı işte bir ne yalan söyleyeyim. Bir ay falan oldu herhalde. İşte bir aydır falan böyle düzenli oynamaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama oluyor mu olmuyor mu işin açıkçası bana göre oluyor. Ama kimilerine göre olmuyor. Çünkü ben bazı insanlar görüyorum. Adamlar bildiğin şey gibi böyle hmm, trilyonluk sanki çarları var. Biz de böyle geliyoruz. Metin farmımızı patlatıyoruz vesaire vesaire derken elimizden gelen budur. Yani bilmiyorum neler yapacağız. Belki ilerleyen zamanlarda daha farklı şeyler yapabiliriz. Bir de yeni sunucular açıldı. Neden oraya geçmiyorsun falan diye. İzlerken yorum yapmasan da kafanda kalabilir. Şimdi ben yeni sunucuya geçsem zaten buraya da yeni başladım. O yeni sunucuya geçtiğim zaman da yeni başlamış olacağım ve benim hiçbir anlamı kalmayacak burada oynamamın. İşin açıkçası ben öyle düşünüyorum. Hani sanki burada yaptığım emekler her şey bir çöpe gidecekmiş gibi hissediyorum. Ondan dolayı Ben burada devam etmeyi tercih ediyorum. Ne yalan söyleyeyim. Neyse ben metin bulunca açarım. Artık metinin sonlarına doğru açarım kaydı. Hem siz sıkılmayın hem ben sıkılmayayım. Hadi buralarım, görüşürüz. Bakalım buraların metinimizden ne açacak. Tam patlamasına yakın açtım. Ah, beceri kitabı, cesaret. Bak bayağı güzel cesaret pelerini atıyor bugün. Normalde her gün böyle atmıyor. Acaba videonun kısmetine mi atıyor? Neyse bir dahaki metin bulduğumda açarım buralarım.
Evet buralarım. Şimdi bir tane geçenlerde orak almıştım. Büyülü yumurtadan da bir tane efsun nesnesi çıktı. Bakalım onu atalım ne gelecek. Oo Allah'ım bu ne? Ah, moraller sıfır.
Evet buralarım. Şimdi simya basalım bakalım birazcık. Geçmeyecek ama yapacak bir şey yok. Deneyelim. Eğer efsane çıkartırsak <clears throat> pardon, yakut falan çıkartırsak antika şanslı izlemektir. Hadi bakalım başlayalım buradan. Biri geçti, iki geçmedi. Bu da geçmedi, bu da geçmedi, bu da geçmedi, bu da geçmeyecek. <sighs> Geçti. Bari bir tane çıkartalım be kardeşim. Bu nedir ya? Ah be kardeşim, ah be kardeşim. Yakut'a en son basalım buraları. Ah be kardeşim. Ah be kardeşim. Ah be kardeşim. Ah be kardeşim, bu nedir ya? Hele bak. Allah lanet gelsin, lanet çıksın. Uf. Kardeşim patır patır yakıyoruz. Bir tane geçmişiz. Bunun şeyi yok, altyapısı. Aha bunun altyapısı var. Buradan bir tane antika çıkartırız muhtemelen diye düşünüyorum. Ah be kardeşim, en son basalım bunlara. Evet kardeşim, geldi sıra Granamıza. Brom basıyoruz basıyoruz da. Ah bir de geçseler. Ah bir de geçseler. Haydi kardeşim. Neyse birazcık şuradan çıkalım. Ah be kardeşim.
Ulan bir envanter dolusu Grena'dan bu kadarcık mı geçer ya? Bak. Hadi be kardeşim. Ya Allah belanı versin ya. Aga o kadar şeyden 3 tane mi geçersin be? Agacım bunun da altyapısı var. Deneyelim bakalım. Ama buradan birazcık benim bırakmam lazım. Kim simyaların süresine. Yeter bu bize ya, basalım. Allah belanı versin ya. Bir tane antika geçti sonunda. Hop, Allah belanı versin. Ay sikeydim de. Ha, antikamız varmış bir tane. Oo, bir tane de burada var. Güzel güzel. Nice hocam. Bakalım totalde kaç fonumuz varmış. Şimdi antikalara bakalım. Antika elmas. Bir buçuk, bir won de. Yeşim 1.25. Yapar sana 2, iki buçuk de. Bu da 50-60, 3 won falan para. Yine kısa günün kârı güzeldir brom ya. Neyse hocam. Ben kapatayım artık videoyu. Çok uzun oldu. Hiç uyumadım. Uykum var çok fena. Hem size farm yapayım hem şey yapayım diye. Simyamızı da yaptığımıza göre elveda.
Sonra böyle biraz cezaevi görecek. Orada bilgelik sıfatına.